Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Alişan ve Buse Varol'a Acun Ilıcalı'dan hayatlarının teklifi geldi. Zor zamanlarında yanında olarak dostluk budur dedirtti. Alişan ve Buse Varol'u aynı programda görmek isteyenler videoya beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçtiğimiz günlerde kardeşini ve kuzenini kaybeden Alişan milyonları sarsmıştı. Acun Ilıcalı'dan geldiği iddia edilen teklif karşısında sosyal medya kullanıcıları ise konu hakkında Acun Ilıcalı Hızır gibi yetişti yorumları yapıldı. Acun Ilıcalı geçtiğimiz yıllarda da Alişan'la birlikte çalışacağını duyurmuş, yakında Alişan'ın programı bizimle olacak. Evlere girerek insanları yarıştıracak. Üç nesli yarışmaya çalışacağız sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise iddialara göre Acun Ilıcalı Alişan'la birlikte çalışmaya yeniden karar verdi. Buse Varol'la birlikte Alişan'ı bir araya getirecek olan Acun Ilıcalı, söylentilere göre T V sekiz kanalında bir program hazırlayacak. Geçtiğimiz yıllarda Alişan T V sekiz kanalında oldukça eğlenceli Aileler Yarışıyor isimli bir program yapmıştı. Sevilerek takip edilen yarışma sevenlerini ekran başına topluyordu. Şimdilerde ise yeniden Alişan, Buse Varol ve Acun Ilıcalı'nın çalışacak olması hayranlarını çok mutlu etti. Birçok kişi ise Acun Ilıcalı'ya Alişan'ın zor zamanlarında yanında olduğu için teşekkür mesajları yolladı. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.